Şimdi Kur'an-ı Kerim dört
En azından.
Buyurun hocam.
ana unsurdan bahseder. Dört temel esaslar. Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet. Adalet de Şia'da imamet olarak bir beşincisi ilave edilerek ikiye ayrılır yani. Çünkü adaleti imam temsil edeceği için böyle kabul edilir. Ama bizim inancımızda bu böyle kaldığı için adalet konusu, yani oradaki muamelat konusu insanların terk etmesiyle inkara düşmeyeceklerinden dolayı biz de şimdi arkadaşların söylediği şeye aynı şekilde ben de iştirak etmiş oluyorum. Dolayısıyla Kur'an açısından, perspektifinden Mehdi'nin inkar edilmesi, Mehdi diye bir şey yoktur diyen bir insan kafir olmaz. Ama ben illaki bunun diğer kültürlerden geçmiş olmasına şu gözle bakıyorum denilmesine ve böyle reddedilmesine. Peygamberimiz Aleyhisselam da Kur'an'ı getirdiğinde kâle esâtirul evvelin dediler. Bu senin anlattığın evvelkilerin masallarıdır. Ya da bugünün modern yazarlarının, Turan Dursun gibi, İlhan Arsel gibi yazarların kitaplarında Tevrat'tan, İncil'den derledi, yazdı, akıllı bir insandı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi Kur'an'a yapılan iftiralardır. Oradaki temsillerle onları kıyaslamaktır. Bunun hiçbir mahsuru yoktur bence. Neden? Çünkü Hazreti Adem'le başlayan din olayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar devam etmiş ve Peygamberimiz de demin Muhammed hocamızın okuduğu, Muhammed Nur'dan okuduğu Maide suresinin ayeti kerimesinde El yevme ekmeltu leküm dinekum ve etmemtu aleyküm nimeti ve raditu lekumul İslam'e dine ayetiyle noktalanmıştır. Ben size bugün dininizi ikmal ettim, kemale erdirdim. Tamam, nimetlerimi tamamladım ve din olarak İslam'dan razı oldum diyor Allahu Teala. Ama burada şimdi dininizi kemale erdirdim. Peygamberi devreden çıkarın siz ondan gidin demek gibi bir anlam yüklemez buna yani. Böyle bir anlam yok. Onun için Peygamber Efendimizin hadislerinde beyan buyurdu ve geleceğini haber verdiği Mehdi'nin de diğer haberler gibi bir haber olduğuna inanıyorum ben. Mesela Peygamberimiz Letiftahunler Konstantiniye, Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde var. Letiftahunler Konstantiniye tüfelenimel emiru emiru avelenimmel ceşü zelikel ceş. Bir yayında dediler ki bu hadis uydurma. Ben
Hadisin Türkçesini de söylerseniz hocam.
Uydurma tabii.
İstanbul mutlaka Konstantiniye bir gün mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askerler ne güzel askerlerdir.
Onu feyzden.
Uydurma dediler. Ben de
Geçenlerde Cumhurbaşkanımız da bir yerde okudu bu hadis-i şerifi.
dedim ki yahu bir bayram tebriği yazmaktan acizsiniz.
Arapça lafzıyla.
Geleceğe dair bir haber vermeyi şöyle bırakın. Bir güzel bayram tebriki, cuma mesajı yazın da görelim dedim sizi. Bu lezzette, bu güzellikte, bu taravette. Mehdi hadisleri de, diğer hadis-i şerifler de insanların hayatlarını güzelleştiren, Sünnet-i seniyeye sevk eden, manen derinleştiren, ruh terbiyesi yapan, ahlak terbiyesi yapan, ahlakı güzelleştiren hadislerdir. Hadisleri reddetmek doğru değildir. Hiçbir zaman.
Peki hocam, size en çok sorulan soru, size özür diliyorum.
Çünkü çok, evet.
Siz Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını söylüyorsunuz.
Doğru, ben şimdi az önce Oktar Bey
Şeyi soruyorlar, yani bu anlattığınız çerçeve içerisinde bu neye dayandırıyorsunuz?
tam söyleyeceğim. Bunu Bediüzzaman Hazretleri Mehdi ile Deccal'la ilgili hadisleri yorumlarken mesela Deccal'ın özelliklerini sayarken işte efendim elinin delik olacağını, bir gözünün kör olacağını falan gibi hadisleri sadece dünyayı görecek, işte maddi açıdan olaylara bakacak, ekonomik açıdan bakacak, dünyevi zevkler yönünden bakacak, iman noktasından bakmayacak diye bakıyor. Eli delik olacak, bizde de vardır, cebi delik, eli delik, müsrif olmasına yorumluyor. Yanında yalancı cennet, yalancı cehennem, kendisine itaat edenleri işte mutlu edecek, ihsanlara, ikramlara boğacak, itaat etmeyenleri hapislere, zindanlara atacak diyor Deccal'ın özelliklerini sayarken. Ve bunların diyor, Deccal'ın işte zamanında Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, Mehdi Aleyhisselam'ın gelip Şam'daki Beyaz Minare, Hazreti İsa'nın Beyaz Minare'nin altına yakın zamana kadar at çekiyorlarmış. Buraya Hazreti İsa gelecek diye. Böyle bir şey yok, beyaz bir ata binecek. Üstad Bediüzzaman Hazretleri onu yorumlarken diyor ki, bunlar diyor o zaman İslam'ın başkenti ya da merkezi olarak kabul edildiğinden dolayı hep böyle kalacağını ümit ettikleri için böyle düşünmüşler. Büyük ihtimalle diyor bu hadislerin lafızlarına insanların kendi yorumları karışmıştır. Muhaddislerin kendi yorumları karışmıştır ki böyle bir inanca varılmıştır diyor. Ben de oradan çıkış yaparak hepsinin bunların uzun zaman mesela 9 asır Araplar İslam'a bayraktarlık
Yani İstanbul'dan o yüzden çıktı mı, çıkacak mı?
geleceğim bir saniye. 9 asır İslam'a bayraktarlık yapmış olan bir milletin İslam merkezi olarak yeniden kendine gelip efendim Mehdi'nin oradan çıkmasıyla ilgili bir yorumda bulundum. Bediüzzaman'ın bulunduğu gibi bir yorumda bulundum. Çünkü Deccal buradan çıkacak diyor. İstanbul'dan çıkacak diyor. Deccal İstanbul'dan çıkacağına göre, Mehdi Deccal'la karşılaşacağına göre
O da İstanbul'dan diyorsunuz.
o da İstanbul'dan
Peki nasıl Medineli
O bir
olması
olması gerek?
yorumdur.
gerek.
Yorum değil mi?
Hadis-i şeriflerde Irak'la Suriye arasından çıkacağı anlatılır.
Yorumdur. Ben hadise falan dayandırmadım zaten.
Özür dilerim.
Fakat bakın gene Orta Doğu,
Irak.
Hadis-i şeriflerde Irak'la Suriye arasından çıkacağı söyleniyor.
doğru, Irak'la Suriye arası gene Orta Doğu'da olduğunu işaret ediyor.
Yani İstanbul söylenmiyor.
Türkiye'de olmayacak diye bir şey yok. Ben
Yani orada deniyorsa burada olmayacak anlamına gelir o.
Yani bu bir yorum.
Gerek yok. Zorlama tevillere gerek yok.
ya hayır,
Hadis-i
Peki
zorlamıyoruz zaten.
şeriflerde sarı ifadeler var.
özür dilerim,
Zaten bu tamam.
Gerek yok yani.
şununla bir şey yapalım.
Zaten bu imani bir mevzu değil.
Çıktı mı çıkacak mı hocam? O çok soruluyor size. Siz orada neyi kastediyorsunuz?
Şimdi bana söylediği Bediüzzaman Hazretleri'nin hadislerinde şurada mesela Mehdi'nin çıkış zamanının kendisi Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Şu ayeti kerimeden yuridûne en yutfû nurallah ayeti kerimesini açıkladıktan sonra İstikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırların da zannetmişler diyor. Asırlarında karip, yakın bir zamanda olacak zannetmişler. Peygamberimiz döneminde dört halifeye bile Mehdi gözüyle bakılmış. Onlara da bu yorumlar yapılmış. Onun için bazıları hep yanılıyor. Şimdi hatıra geldi ki diyor, şeddeli lamlar ve mimler ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şakirtleri, talebeleri olabilir diyor. Şualar 605. Bu yorumların geçtiği.
Birçok yerde geçiyor.
5.
Kastamonu aslında şualarda birçok yerde geçiyor.
şua. Evet.
Ama tarihsel olarak
Söylüyor, buna getiriyor bak şimdi. Burada, şurada o ayetleri sayıyor. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını ise istemiyor. Ayetindeki Allahi, Allahu, illa sözcüklerindeki lamlar ve yutimmü sözcüğündeki mim ikişer sayıldığında ayetin bu cümlesinin ebced değeri 1910 etmektedir.
Hicri 1400 değil mi?
Yani evet, şeddeli lamlar ve şeddeli mim ikişer, evet 100 sene sonrasında 2010 yapıyor.
2010 yapıyor. 100 sene sonrası 2010.
Kısaca öyle diyelim yani.
Ya o zaman çıktığına inanıyorsunuz siz.
Şimdi ben üstada itimat eden birisiyim ve çıktığını da böylece düşünüyorum.
Tamam. Oktar Hocam şimdi buyurun.
Evet. Ama bak, çıkışı başkadır, zuhuru başkadır.
Şimdi Ebced'e mi başladık?
Şimdi Oktar Hocam,
Hocam niye başlamayalım?
Ebced'e mi başladık şimdi?
şimdi
Bu da bir ilim hocam.
Ebced'den ilim çıkartıyorsun öyle mi?
size en çok